Anıl İlter!
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben de buradayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinin yirmi ikinci bölümünden kamera arkası yepyeni paylaşımlar, muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte dizinin yirmi ikinci bölümde e, dizide Uğur karakteriyle can veren e, Anıl İlter e, diziye yirmi ikinci bölümde veda etti. İşte yirmi ikinci bölümde araba çarparak ölen, e, ölü, ölümüyle e, veda eden Anıl İlter'in e, birbirinden yeni paylaşımları geldi. İşte kamera arkasında ekiple birlikte veda partisi yaptılar. yirmi ikinci bölümle veda eden ünlü oyuncu Anıl İlter'den yepyeni paylaşımı, kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Uzak Şehir dizisiyle ünlü oyuncuların bir araya toplaştığı muhteşem video paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Sizler için kamera arkasından gelen yepyeni paylaşımları, muhteşem görüntüleri yayınlamaya devam ediyorum.